Yağdan kök hücre. Gerçekten kök hücre mi? Aslında bilimsel olarak kök hücreyi elde etmemiz mümkün değil. Bizim yapmaya çalıştığımız kök hücreye en yakın bebek hücreleri elde ederek tedavi amaçlı kullanmak. Bunun için alveoblastlar, fibroblastlar, egzozomlar ve stromal vasküler fraksiyon dediğimiz birçok yöntem vardır. Bugün size stromal vasküler fraksiyonu yani yağdan kök hücre elde edilmesini anlatacağım. Hadi gelin şu kök hücre dosyasını birlikte açalım. Nedir bu SVF? Yani yağdan elde edilen hücresel fraksiyonlar. Aslında bilimsel değeri oldukça yüksek fakat doğru anlatılmazsa karmaşık olabilecek bir konu. Yağ dokusu vücudumuzdaki en zengin yenileyici hücre kaynağıdır. Bu yağın içerisinde vücudumuzdaki dokuları onaran stromal hücreler bulunmaktadır. Yağ enjeksiyonu dediğimiz zaman aklımıza genelde hacim artıran işlemler geliyor. Fakat yağ dokusu sadece bir dolgu değildir. Tam tersi vücudumuzun, dokularımızın onarımını sağlayan çok kıymetli hücreler içeren aslında bir kök hücre deposudur. Son yıllarda yapılan bilimsel çalışmalarda vücudumuzdaki yağdan herhangi bir enzim kullanmadan kapalı ve mekanik bir sistemde %90 üzerinde canlılığa sahip stromal hücrelerin elde edilebildiği gösterilmiştir. İşte bu stromal hücreler bizim vücudumuzda yapıcı onarıcı yani rejeneratif amaçla kullandığımız sihirli hücrelerimiz olmaktadır. Benim klinik pratiğimde uyguladığım yağdan kök hücre elde eden FDA onaylı bu yöntem sayesinde 1 cc yağ içerisinde 2 milyona kadar SVF yani stromal vasküler fraksiyon elde edebilmekteyiz. Düşünün ki sizden aldığımız bu yağ hücrelerini herhangi bir enzimatik yöntem olmadan, kimyasal olarak parçalamadan, sadece mekanik yöntemlerle ısıtmadan, sizden aldığımız şeklinden en zengin stromal hücre açısından yani kök hücre açısından en yoğun haline getirip en şifalı haliyle sizlere enjekte ediyoruz. Sizden aldığımız hücreleri size enjekte ettiğimiz için yani otolog bir enjeksiyon yaptığımız için de herhangi bir alerji veya immün reaksiyon riskini minimuma indirmiş oluyoruz. Peki bu işlemi kimler tercih etmeli, kimlerde işe yarar? Öncelikle zaten yağınızı aldırıyorsanız lütfen boşa gitmemesine özen gösterin. Çok sevdiğiniz bir cerrahınızla anlaşın. Dilan hocam bana bu yağları en güzel formuna getirip tekrar enjekte edebilir mi diye sorun. Bunun yanı sıra cildin doğal yaş almasını yavaşlatmak, sağlıkla yaş almasını sağlamak, ince kırışıklıkları, renk eşitsizliklerini, dokudaki skar ve düzensizlikleri önlemek için sıklıkla kullandığımız bir yöntem. Aynı zamanda el, boyun ve dekolte gençleştirmede de bir numaralı tercihimiz. Benim çok sevdiğim yöntemlerden birisi de herhangi bir operasyona bağlı bir yara iziniz varsa bunun iyileşmesinde de kullanmaya bayılıyorum. Etkisi birçok yönteme göre çok çok daha fazla. Sebebi tam da belirttiğim gibi.
Özetle, yağdan kök hücre enjeksiyonu yani stromal vasküler fraksiyon. Bu bir mucize değildir. Hastanın kendi dokusunun yaş almasını yavaşlatmak, kendi doğasında hücre yenilenmesini arttırmak için kullandığımız bilime ve mantığa dayalı bir yöntemdir. Doğru hastada doğru beklentilerle seçildiği zaman sonuçları muazzamdır. Umarım sizlerin de yağdan kök hücre enjeksiyonu ile ilgili kafanızdaki soru işaretlerini bir nebze cevaplamışımdır. Daha fazla sorunuz olursa bana her zaman sorabilirsiniz. Kök hücre dosyasını bu şekilde açmış bulunduk. Bir sonraki dosyamızda diğer kök hücre yöntemleriyle devam edeceğiz. Sorularınızı bekliyoruz.